Sektörü öyle bir büyüdü ki, öyle bir büyüdü ki çok hızlı binalar yapmakla övünüyoruz. Cengiz küçücük bir şirketken A K P ile beraber şu an dünyada en çok kamu ihalesi alan şirket haline geldi. Dünyada bir numara. Kamudan, devletten yediği para açısından dünyada bir numara şirketten bahsediyoruz. Ve arkadaşlar, İstanbullular, biz Kanal İstanbul'a karşı mücadele ediyoruz. İstanbul'da yapılacak bir rant planı var. Şimdiye kadar açıklanan parasıyla yüz milyar lirayla İstanbul'da bir milyon üç yüz seksen dört bin yeni yapı yapılabilir. Düşünsenize, İstanbul'un hasarlı binalarını yenileyecek bir parayı anlamsız, ne olduğu belli olmayan üç beş tane şirkete, Katar sermayesine, A K P'li şirketlere peşkeş çekecek arazileri, peşkeş çekecek, imar rantı yaratacak bir proje yapılacağına İstanbul'da deprem için yapı stoğu yenilenebilir. Bunu sadece biz söylemiyoruz, bilim insanları söylüyor. Siz Anadolu, Kuzey Anadolu fay hattının on bir kilometre ötesine bir proje yapıyorsunuz. Bu proje birinci, ikinci, üçüncü derece deprem riski altındaki bir bölgenin üzerine kuruluyor. Diyorsunuz ki buraya yeni bir şehir yapacağız. Övünüyor Tayyip Erdoğan, buraya yeni bir şehir yapacağız diyor. Ve diyor ki buraya bir milyon kişi getireceğiz. Ya bu hangi akılla yapılır? Hangi akılla? Ancak gözünüz dönmüştür, paradan başka bir şeyi düşünmüyorsunuzdur. Üç tane sermayenin iktidarı olmuşsunuzdur. O sarayda altın varaklı tuvaletinizde oturuyorsunuzdur. Bardağınızla çayınızı, suyunuzu içiyorsunuzdur, ayranınızı. Ama halkı düşünmüyorsunuz.